Gel gel arabaya binip gidelim. Gel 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 gel. Ha, bana vurdun. <laughs> Oy, ekibin içine düştüm ya lan ben. Amanın.
Ozan.
Adar sen hiç araba kullandın mı oyunlarda?
Abi yok.
<laughs> Belli oluyor.
Ben kurtarmak için elimden geleni yapıyorum.
<laughs>
Dereceli girmedik değil mi abi? Sadece şey yapılı.
Yok yok.
Tamam.
Yapılı dedik sadece.
Biraz daha sakin geçer o zaman.
Eldiveni nasıl kullanıyoruz, ne işe yarıyor?
Bütün eldivenlerin şeyleri farklı, kullanım farklı. Kimi uçuyor, kimi yarasa falan şey yapıyor.
Sağda bilgileri yazıyor olması lazım. İki kişi düşürdüm.
Süper.
Ama 7 canım var.
Bekle yardıma gelelim. Kit var bu arada bende.
Tamam.
Buna geri dönme gibi bir şans
Bende kit var, ben basıyorum, siz dalarsınız. Birini daha düşürdüm.
Biz de geliyoruz Ozan. Biraz geri çekil istersen.
Oh.
Düşürmesinler.
Bir canı var bu arada üstündekinin.
Benim iki canım var. Düştüm.
Eldiven kullanıyor.
Eldiveni var. Adar önünde. Geldi beni öldürüyor ya.
Düşürdüm bu arada. Arabayla ezdi beni adam.
Ya ben onları yapamıyorum ya. Hadi be.
Bitirdi. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm.
Yerel Mr. Beast seçelim.
Nereye atlayalım? İsteği olan var mı?
Abi Ütopya'ya atlayabiliriz.
Şurası olabilir piston. Ütopya'da olabilir. Ütopya çok fazla kişi atlıyor, onu söyleyeyim de.
O zaman pistona da atlayalım o zaman senin dediğin.
Aynen pistol.
Piston biraz büyük map'te. Yani ortalama diyeyim, büyük değil.
Olur, pistona atlayalım o zaman.
Tövbe.
Oo, bayağı atlayan oldu yalnız ha, söyleyeyim size.
Buraya da fazla kişi atladı. <laughs> Evet.
Aa adam.
Aa önümde adam.
Senin düşürdüğünü aldım galiba ben de.
Ben de birini düşürdüm.
Kurt konağına doğru gidelim mi Eyüp abi?
Kurt kanağına.
Gelin arabayla alayım.
Araba.
Olur.
Ha. Oğlum.
Bak <laughs> sakatlandı.
Abi ben de almıştım.
Ozan da var.
Ozan gel Ozan.
Abi ezelim.
Aa evet iki gidiyorlar.
Oy, ekip bulduk beyler.
Ezdim. İki kişi ezdim. İn arabadan.
Sığınak attım iki tane.
Bir tanesi düştü.
Birini indirdim aşağıya.
Bir tane düşürdüm. Son kişi.
Tepeden sıkıyorum. Sığınaktan sıkıyorum.
Helal.
Helal beyler.
Ölüyorum ölüyorum. Arkada biri var.
Fena parça.
Arka arka arka.
Arkada aynen arkadan sıkıyor.
Fena parçaladık.
Arkaya bakabilir misiniz?
Bence de.
Bana geliyor.
Bir dakika çıkıyorum.
Aha.
Nerede?
Gördüm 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 gördüm. Ömer'in yanında.
O Ömer'i aldı.
Aa bayıldım. Bayıldım. Aa içeride içeride. Eyüp abi sana doğru geliyorum.
Aa beni de bayılttı. Çok vurdum ama.
Gel bana doğru. İki kişi onunla ilgilensin.
Uçuyor.
Gel bu tarafa.
Geliyorum Eyüp abi arkandan.
Oy oy.
Bravo abi, sen düşürdün. Öldü.
Ömer'i kaldırır.
Tamam.
Oo kral tacı.
Ömer'i kaldırıyorum beyler.
Oo.
Oo, Adar da düşmüş.
Adarı da.
Aa, bir canavar geldi. Lan bunu hiçbir şekilde öldüremiyorsun.
Canavar mı geldi? Kaçın abi, kaçın kaçın kaçın. Kaçabildiğiniz kadar kaçın.
Araba nerede? Lan araba.
Müşteri de.
Para nerede? <laughs>
Yarın verecektim.
Abi.
Yalnız alanın dışında kal.
Arabaya doğru gidiyorum ben.
Aa, bana geliyor.
Ömer.
Abi arabayla ezebiliyor muyum?
Bilmiyorum ya, bu tam bir baş belası ya.
Ömer arabayı nerede bıraktın?
Bir dakika.
Aa, bana geliyor.
Eyüp abi geliyorum arabayla. Ezdim onu.
Gel.
Ezdim ezdim.
Gel. Ezdin mi?
Bayıldım bayıldım.
Ezdim biraz.
Ömer aşağıda
Bu ne biçim bir
Ezdim direkt arabayla.
kalmış.
şey ya? Öldüm ya, düştüm.
Bir daha vurdum, bir daha <laughs> vurdum arabayla.
Gel gel, arabaya binip gidelim. Gel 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 gel.
Abi.
Ha, bana vurdun. <laughs>
<laughs> Abi bin abi. Kaç kaç.
Yürü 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 yürü.
Bu fena.
Abi beni alın. Ben kaldım geride.
Alana doğru gel.
Neredesin?
Ömer kaldı orada. Ömer düşmüştü Ömer.
Ben gittim abi, ben gittim.
Ozan gel Ozan.
Dur dur. Geleceğiz, seni alacağız. Bırakmak yok. Kartını falan alırız oradan.
Abi kartın üzerinden geçin alıyor zaten.
Kalktım.
Öyle mi? Tamam, yürü.
Dur.
Aynen. Arabayla üzerinden geç.
Sudan geçtim direkt.
Tamam, bir şey olmaz. Tamam. Şimdi nereye sür biliyor musun?
En yakın <laughs> en
Şuraya. Sarı
Adar
yakın sanayi.
işarete.
sen Adar.
Sarı işarete.
Bir dakika.
Oraya gidersen fırtına yakalanırız.
Adar, sen hiç araba kullandın mı oyunlarda?
Abi yok.
<laughs> Belli oluyor.
Ben kurtarmak için elimden geleni yapıyorum.
<laughs>
Bak burada var işte, buradan kurtaralım.
Tamam, süper.
Fırtına geliyor, fırtına. Ölürüz. Arabaya gel.
Kurtarıyorum bir dakika.
Canavar geldi.
Hayır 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 hayır. Kurtarmam lazım. Kurtardım. Hayır son saniye.
Oğlum dur, öldüreyim şunu ya. Nerede o?
Beni bitiriyor.
Nerede bu ya? Ya alanda basıyor ya.
Beni tutmanız lazım.
Şu sarı noktaya gidebiliriz abi istersen.
Olur.
Tam merkezde. Aa, aslında şu benzinliğe uğrasak mı?
Benzinimiz var.
Sol tarafta. Benzin bitecek çünkü. Aa, benzin bitti, inin.
Atlayın arabadan.
Adar anne onu kullan.
Aldım aldım aldım.
Kaçtım ben.
Ama kalkan aldım. Ozan dibinde.
Birini indirdim aşağıya. Birini devirdim öyle.
Birini ben de düşürdüm.
Silah. Buradan da devirdi. Bir tane çatıda.
Silah arıyorum ben arkada.
Yedi, iki tane yedi. Üç tane yedi. Dört tane baygın.
Birini düşürdüm.
Öldürdüm onu.
Ömer'e kalkan lazım ya.
Gel var, yarım var iki tane.
Geliyorum bir dakika ben.
Bize sıkıyorlar.
Abi. Full pompalı geliyor ya, sinir oluyor.
Nerede? Önümüzde.
Bunlar bayağı meydan okuyorlar beyler.
Oha, 3 kişi.
Mermim bitti, adam ölmedi.
Oy oy oy.
İmkansız vuramadım ki ya.
Oo, güzel bir eldiven aldım ha.
İndirdi.
Geliyorum size doğru.
Adar önde.
Gel. Ömer sen de sal da yeni oyuna geçelim. Hiç kartlarla matlarla uğraşma.
Tamam.
Lobiye dönelim mi?
Bak önünde bir tane.
Lobi mi tekrar mı bağlanalım?
Önündekine sık.
<laughs> Adam vuramıyor beni.
Sık sık değil mi?
<laughs> Mermisi bitti galiba onun.
Üstüne koş. Heh.
7. olmuşuz ya.
İyi, 7. olduk yine, güzel ya.
Aynen. Tekrar oyna diyelim.
Ya ben izleyemiyorum.
Sen nasıl izlemiştin Ömer bizi?
Ben izlememiştim ki. Hemen bitti.
İzlemek kaldırdılar mı acaba ya? Ben izleme var diye biliyorum.
Daha ben izlemeyi keşfedemeden bitti sizin oyun.
Eskiden vardı da. Şu an belki kalkmış olabilir. Tam emin değilim yani.
Ya Allah.
Sıkıyorum bunu.
O zaman sen halledersin.
Ozan arkanda Ozan.
Baydım.
Öldürebilirsin değil mi?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam, bravo. Ben abiyi alıp geleyim. Yalnız bıraktık harbiden adamı.
Ez onu.
<laughs>
<laughs> İki kişi varmış. Ozan arabayla gidiyor.
Ben bunun killini çekiyorum.
İndirdim birini.
Ozan da birini indirdi.
Ah!
Ozan bak biri önünde.
2v1 yiyorum Eyüp abi.
Geldim geldim.
Sen çektin kill herhalde abi. Aa, sen de öl.
Birini düşürdüm. Aha, canavar şeyini buldum. Tamam, bunu basınca işte o canavara dönüşüyoruz.
2v1 yiyorum. Hayır, sen misin Eyüp abi?
Benim.
Solda solda.
İndirdim birini. Lan tam alana bakıyordum.
Soldan
Geliyorum.
alırız ya iki kişi herhalde.
Aynen.
Çok şey kaldım da uzak kaldım size.
<laughs> Eldiven basıyorum.
Böyle işaret çıkacak. Ekleme işareti falan.
Ha, kill switch.
Aynen.
Aa, kiralıyoruz bunu. Kiraladık.
Kiraladın mı?
Aynen.
Evet.
Benim yerime birisi geldi.
Aynen.
Yukarıdaki tepelere çıkalım yoksa devam mı?
Bir bakalım
Yerden.
Abi.
alana. Alana bakalım. Ortadayız şu an, hiç gerek yok aslında. Buralarda adam bekleyebiliriz.
Aynen. Burada pusalım. Bende şey var. Dürbünlü var.
Bende de var.
Ozan'da canavar olma şeyi var.
Evet. Şu şey.
Ya artık bu el birincilik yazar bize ya.
Bence de. Çok zor durumda kullanacağım.
31 kişi kalmış. Çok güzel.
Şu an tüm takımlar maçta. Yani birinci izliyorlar.
Arkadan biri sıkıyor ama anlayamadım onu.
Ozan herkesi yok et.
Aynen.
Ozan canavar ya, o yüzden herkesi indiriyor aşağıya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Benim şu an canlı olmam lazım yoksa alana öleceğim. Hii, Ömer ölmüş.
Dedim ya.
Ozan bak iki kişi kutunun mavi kutunun arkasında çatışıyorlar.
Hadi Eyüp abi.
Hadi be. Aha. Lan bu benim adamım.
<laughs>
Beni bayan bunlardı.
İşte.
Ozan da bayıldı.
Eyüp abi sendeyiz.
Aa. Yok abi.
Hadi be.
Ah be.
Olsun be.
Abi,
Üçüncüydük ha.
Üçüncü.
Eyüp abi aslında bu ekiple bir de Rocket League falan oynayacağız var ya, ne sarardı ha.
abi ben Rocket League
Ha.
Rocket League'i ben oynayamıyorum yani.
oynayamıyorum ya. Arabayla bak iki kere arkadaşlarla oynadık. Hepsinin 500-300 skoru vardı. Benim 10 skorum vardı.
Bana can lazım.
Evet beyler, nerede bunlar beyler?
Gel gel bak burada var.
Var mı? Geliyorum.
Oo.
Al.
Aldım aga. Ömer. Aha.
Al.
Ne oluyor orada?
Çatışıyorlar.
Aa, ilk yardım kiti.
Ben de aşağı düştüm.
Ben ilk yardım.
Allah'ım ya.
Beyler geçelim mi karşıya?
Yap, dur dur kurtarıyorum seni.
Savaşalım mı?
Şurada.
Eyüp abi şu an kalkanım 50 benim.
Kaldırır mısın?
Bence savaşmıyor.
Sağ ol.
Bence 4 kişi girebiliriz.
Aa yapılıydı değil mi? Ben unuttum bak. E'ye basılı tutmana gerek yok. Bir kere bassan yeterli.
Yo bir kere bastım zaten.
Hareket etmemen lazım.
Oy, ekibin içine düştüm ya lan ben. Amanın.
Geliyoruz abi.
Ozan şuradan yukarı çıkalım aynen yardıma.
Tamam.
Bir araba kaçıyor.
Şurada oyuncular var sanırım ama.
Allah. Ya yok bunlar bot.
Oo.
Kaç?
Bir araba tepeye doğru gitti.
Şu ölecek gibi ya şu bot.
Eyüp abi önü yedi bayağı bir tanesi.
Ne oldu?
Abi çatışmadan kaçtık şu an. Önümüzde araba vardı.
Ben indim.
Harbi mi? Nerede onlar ya?
Vuruyorum vuruyorum. Keskin nişancıyla vuruyorum. Biri gitti. Canları bayağı az.
Ben de uzaktan sıkıyorum, ben de uzaktan sıkıyorum.
Eldiveni de bastım.
İkisini düşürdüm. Diğerine düşürdüm.
Of çok iyi aldım.
Bitirdik herhalde. Bir dakika ben de pelerin kartal kullanayım.
Evet.
Düşürdüm.
Ozan adam bırakmadı ya.
Hadi be. Lan ölüyorum hadi ya.
Nerede Eyüp abi? Heh, gördüm.
Evde evde evde.
Kötü oldu ya.
Altında biri. Beni de düşürdü ya.
Alırsın onu Ömer.
Güzel yapı yap.
Ozan beni kaldırabileceğim mi dedim, sen de düştün.
Kule tüfeğini de hiç sevmedim ya.
Ömer adam önünde.
Ömer niye düz koştun?
Pardon, görmedim.
Ah be.
Gittik mi hepimiz?
Evet. Daha iyi
Maalesef.
Güzel güzel.
oynayabiliriz ama neyse.
Çok iyi oynamışız ama.
Altıncı yine güzel.
6. olmuşuz.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Bu videoda Ozan, Ömer ve Adar Topsakallı ekibinden hep beraber girdik ve elimizden geleni yaptık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başka videoda görüşene kadar herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Topsakallı'yı hangi saatte izliyorsanız.